Dur ne üçü?
Ya ne yapıyorsunuz Ege?
Oyun oynuyoruz ama ben Eymen'i kaybetmeye çalışıyorum, izin vermiyor.
Nasıl kaybetmeye çalışıyorsun?
Evet, onu kaybedecektim ama izin vermiyor.
Eymen?
Ne?
Abi nasıl seni kaybedecek?
Şimdi yok.
Bir kere kaybedeyim mi?
Hayır.
Ama neden?
Hani Eymen göstersin bakalım nasıl yapacak.
Göstereyim.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Hani Eymen bir kere görelim. Hani abisi yap bakalım.
Bir kere yapayım.
Hayır.
Ha bak tamam dedi Eymen de.
Bak şimdi.
Aa, sen ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi sihirli sözleri söyleyeceğim.
Heh.
Okus pokus. Eymen'i kaybettim.
Eymen nereye gitti Ege?
Kaybettim onu.
Nasıl kaybettin?
Evet. Onu kaybettim ama geri de getirebilirim.
Aa.
Geri getireyim mi?
Eymen nerede?
Eymen yok, onu kaybettim. Bilmiyorum nereye.
Nereye gönderdin ki Eymen'i?
<laughs> Onu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. İnsan kaybettiği kişi bilmez nereye gönderdiğini.
Yok. Ama sadece geri getirmeyi biliyorum. Bir de göndermeyi biliyorum.
Ya getiremezsen geri?
Deneyeceğiz artık. Yapalım.
Tamam hadi getir bakalım Eymen'i geri.
Şimdi. Okus pokus. <laughs> Eymen'i getirdi.
Aa! Eymen gülerek geri geldi. Eymen sen neredeydin? Nereye gittin sen?
Neredeydin sen?
Bu takladım.
<laughs> Neredeydin?
Bu takladım.
Seni mutfağa mı götürmüş?
Abi seni mutfağa mı göndermiş? Nasıl yapmış onu?
Aa.
Hakikaten taktım.
Bir anda mı kayboldun sen?
Evet. Tekrar yapayım sana. Tamam gel.
Dur başka yere gitmesin şimdi.
Oo.
Gitsin. Ben gideceğim.
<laughs> Allah Allah, Eymen de hoşuna gitti kaybolmak.
Okus pokus. Yine kaybettim Eymen'i.
Sen neymişsin ya Ege?
Eee.
Beni de kaybetsene.
Seni mi kaybettim?
Evet.
İstersen kaybederim problem değil.
Eyvah. Tamam hadi getir sen Eymen'i geri de.
Tamam.
Dışarı falan göndermişsindir, üşür orada.
Ben de bilmiyorum nereye göndermiş, yere gitmiş olabilir. Okus pokus. <laughs> Yine getirdi.
Ana Eymen yine geldi geri.
Nereye gitti bu sefer?
Şimdi tecavüz oldu.
Neyse yeter artık, çok fazla kaybetmeyelim. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın.
Şimdi kaybedeceğim yine.
Bir daha tamam sonra kaybedersiniz. Hadi arkadaşlarına el salla.
El salla.
Hayır, yine kaybedeceğim.
Tamam arkadaşlarına el salla, siz kaybedersiniz birbirinizi hadi.
El salla.
Tamam.
Hadi el salla.
El salla.
Öpücük. <laughs> Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.